Merhaba sevgili Akdeniz Haber izleyenlere, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'nın Kaş ilçesinden sesleniyoruz. Doğanın içerisinde doğunun lezzetleriyle bütünleşmiş bir restoranttayız. Bozoğlu Et Balık Restorantı'ndayız. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Mehmet Bozoğlu bulunmakta. Bakalım bize lezzetleri ve mekanıyla alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Mehmet Bey. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bozoğlu Et Balık Restoran kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı efendim?
<clears throat> Biz iki bin yirmi bir yılında burayı açtık. Ee, üçüncü yılımız sezon olarak. Lezzetlerimiz, ustamız Gaziantep'li olduğu için biraz daha Güneydoğu mutfağına, et ve balık üzerine zaten hizmet veriyoruz. Yanında kahvaltımız var, serpme kahvaltımız yaklaşık otuz çeşit bandında.
Süper. Pekala, burada sunulan lezzetler arasında neler var? Buranın çok farklı isimlerle farklı lezzetleri var. Burada siz ziyaret edecek olan, buradaki lezzetleri tadacak olan müşterilerimizi bilgilendirmek amaçlı.
Şimdi burada desti kebabımız, e, şefimizin spesiyeli, karışık ızgaramız ve özellikle Gaziantep e, yöresine ait simit ve haşhaşi kebabımız revaçta. Onun dışında kilis tavamız burada hızlı giden etlerimiz arasında. Onları da mesela müşterilerimizin en çok talep ettiği şeyler. Artı işte gavurdağ salatamız, çoban salatamız. Ürünlerimizin yüzde doksanını bu köyden tedarik ediyoruz biz. Çünkü köyümüz aynı zamanda çiftçilikle uğraşan, tarımla uğraşan bir köy. O yüzden ürünlerimizin yüzde doksanını buradan tedarik ediyoruz.
Harika. Bunun yanı sıra buradaki biberlerimizi, patlıcanlarımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Hepsi organik, doğayla bütünleşmiş, hiçbir şekilde katkı maddesi olmadan müşteriyle buluşturuyoruz.
Evet. Çünkü kış aylarında zaten biz kapatıyoruz. Yazın da yöremize ait bütün sebzeleri buradan misafirlerimize köyümüzden doğal ve organik olarak sunuyoruz.
Harika. Pekala, burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
iki yüz elli kişiye kadar ağırlayabiliyoruz, evet. dokuz adet köşkümüz var. yirmi yedi tane de masamız var.
Süper. Peki sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Bizim en büyük rakibimiz kendimiziz. Başka rakibimiz yok.
Pekala. Etlerimiz günlük geliyor. Burada farklı isimlerle mevcut tabii ki de lezzetlerimiz. Burası bir aile işletmesi, en önemlisi. Bu da sizi rakiplerinizden ayıran bir özellik haline geliyor.
Evet, doğru diyorsunuz. Çünkü biz etlerimizi günlük kullanıyoruz. Burada soğuk havada falan bekletmiyoruz. Avluda bir kasabımız var. Oradan günlük kesimlerini yaptırıyoruz. Oradan tedarik ediyoruz.
Bazı e, özel isteklere göre bir gün öncesinden haber verdiklerinde de fırın ürünlerimizi tedarik edebiliyoruz.
O tepsi kebabı ile ilgili genelde e, oğlak ya da kuzu müşterimizin isteğine göre yaptığımız için onu beş saatte pişen bir yemeğimiz. O yüzden mecburen biz e, bir gün önceden rezerve alıyoruz onu. Kişi başına bir kilo kemikli et koyuyoruz. O şekilde yapıyoruz.
Harika. Pekala, bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve geniş kapsamlı bir sektör aslında. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde Mehmet Bey?
Sadece yoldaki girişimiz, başka hiçbir sıkıntımız yok.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
İnşallah Türkiye genel zincir restoranlar açacağız.
Süper. Şimdi burada e, buraya gelecek olan kişilere de bunu söylemek istiyoruz. Burada alkol de olanağımız da var.
Evet, alkol de var. O şekilde isterse kendileri getirebilirler, isterse de biz verebiliyoruz.
Yani buraya geldiklerinde ailesiyle, sevdikleriyle keyifli vakit geçirip, alkolünü içip, etini, balığını yiyip keyifli vakit geçirebiliyor.
Evet, özellikle de köşk aralarımız zaten onar metre olduğu için herkes rahatlıkla istediği gibi istediği sohbeti yapabiliyor. En büyük özelliğimiz o.
Süper. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Herkesi bekliyoruz. Bu lezzeti herkes tatmalı. Ve sloganımız da dikkat aşırı lezzet içerir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bozoğlu Et Balık Restoran olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Buraya geldiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, bugün sizlere Akdeniz'in cenneti olan Antalya'nın Kaş ilçesinden seslendik. Bozoğlu Et Balık Restorant'ın konuğuyduk. Sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek istiyorsanız, doğayla iç içe bu muhteşem lezzetleri tadıp alkolünüzü yudumlamak istiyorsanız bir kez olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Pişman olmayacaksınız diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.